Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla işte karşınızdayım. Az önce giriş yaptım, beğenmedim. Şimdi arabaya bineceğiz. Arabaya bindikten sonra işte her zamanki gibi o kötü köyü göstereceğim size. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Daha fazla video atıp YouTube'dan daha fazla para kazanıldığı için ben de bunu bilerek daha fazla video atıyorum tabii ki de. Şimdi işte dışarıdayız, dolmuş arıyoruz. Bakın burada kim var? Meryem Nur El salla.
Arkadaşlar bugün kurban keseceğiz. Size kurban bayramını kutluyorum.
Burada da ablam var. Evet, Smoothie Challenge'ı izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Ya ama o çok iğrenç.
İşte şöyle. Şu anda gördüğünüz gibi hiçbir türlü canlının geçmediği bir yerde araba bekliyoruz. Hala gelmedi, sıcaktan öleceğiz burada. Dolmuştan indik, yolda da geçmiyor zaten. Bu arada Ela'nın Pandora bilekliği var. Burada da Meryem Nur var işte. İşte hiçbir şey geçmiyor hiçbir türlü buradan. Yol şöyle. Ben ne gösteriyorum ya?
Arkadaşlar merhaba, Ömür'ün telefonunu gasp ettik.
Buralarını keseceğim.
Arkadaşlar.
Çekil.
<laughs> Açıkmış ki.
Arkadaşlar köye geldiğim gibi buraya uyum sağlayacağım. Şimdi üstümü falan değiştireceğim.
Bakın
Arkadaşlar şu anda buraları falan süpürdük gördüğünüz gibi. Ela'nın köylü kombini ve benim hala çıkarmadığım kombinler burada arkadaşlar.
arkadaşlar gördünüz.
Meryem tam tam oradadır, tam oradadır. Caner'in yüzü gözükmesin.
Ya bir dur, pislik yapma ya.
Ya bir susun.
Bizim köy hali.
Yani.
Ya! Böyle bir kızartma yaptık arkadaşlar. Bu acıymış galiba. Şunlar da arkadaşlar tatlı olanlar. Arkadaşlar kapak fotoğrafı çekileceğiz.
Bebek diyor.
Bebek mi o? Ben sen Caner?
Sen, sen bebek değil mi?
Hayır, o büyüdü o.
Aa!
Köy hayatı çok sıkıcı bir şekilde ilerliyor.
Ömür peçete gitti.
Burada bir adet Meryem'in.
Arkadaşlar ayağım acıdı.
İçecek misin?
Pisliğine bak be. Değiş.
Arkadaşlar şu anda çok kötü ıslandım ben. Meryem Nur kupkuru.
Ömür amcamın boxer'ı ıslanmış.
Bu bilgiyi vermesen de olurdu. Benim kombinin ortaya giriş şekli dayımın buldu.
Arkadaşlar az önce su savaşı yaptığımız gördüğünüz.
Dayımdan bulduklarımı giydim arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Şu anda uyandım ben saat sekiz. Erken kalktım. Saçım falan dağınık. Ee, banyo falan yapacağım. Üstümü falan değiştireceğim. Dediğim gibi dayımın kıyafetlerini giymiştim. Dün su savaşı falan yaptığımız için hortumla kıyafetlerim ıslanmıştı. Onları değiştireceğim. Saçımın haline bakın. Böyle daha iyi. Klasik köyde bulduğumuz şeyler arkadaşlar. Kaz bulduk Meryem Nur değil mi?
Evet.
Kazları inceliyoruz. Şu anda yanlarına gidiyoruz.
Ü, ürü, ü, ötüyor sabahtan beri.
Gördüğünüz gibi horozlar var.
Arkadaş.
Denizli biliyorsunuz horozuyla ünlü arkadaşlar. Şurada küçük bir tane bir şey var. Yavru galiba.
İki tanesi yavru.
İşte arkadaşlar böyle kazlar, horozlar var. Deniz horoz.
Arkadaşlar herkesin kurban bayramı kutlu. Her gün geldiğimizde şu inekleri gösteriyor.
Ben de. O zaman şimdi içeri gidelim. Ben daha hazırlanacağım. Hazırlanmadım, üstüm hala aynı.
Hadi koş. üç, iki, bir, sıfır koş.
Buraya uyum sağlama şekli arkadaşlar. Ben taktım. Nasıl oldu? Salıncak da sallanıyor şu anda.
Arkadaşlar Ömür.
Ben buradayım arkadaşlar. Sallanıyorum kendim tek başıma.
Köy çok güzel geçiyor. Yarın...
Güzel geçmiyor arkadaşlar.
Ya Ömür amca öyle niye diyor?
Arkadaşlar şöyle giyindim şu anda gördüğünüz gibi. Hazırlandım biraz daha, hani ne kadar oldu bilmiyorum ama güneşten de kötü çıkıyorum şu anda. Meryem Nur da etek giydi bir tane böyle. Şimdi de şurada kahvaltı hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu sefer masada yiyeceğiz. Daha önce yerde yemiştik. Yani bu sefer masada yiyoruz değişiklik olsun diye.
Bu ara bayram videosunu izlemeyen varsa bu kurban bayramı.
Evet, önceki şeker bayramı videomuzu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi kahvaltı falan hazırlıyorum.
Meltem alanın yanına nasıl buldun? Koş aşkım koş. Git Meltem alan yedirsin sana.
Şimdi babası
Taburayı al oradan. Tabure getir gel o zaman bebeğim benim yanıma.
Nasıl, benimle yemeyecek mi?
Aynısı beyazından benim de var. Evet.
Meryem Nur bayramlığını giydi arkadaşlar şu anda. Şöyle sarı.
Arkadaşlar bakın şuradan şelale.
Ben de şöyle bir şey giydim arkadaşlar. Meryem Nur'la uyumlu aslında. Meryem Nur.
Ver be.
Arkadaşlar az önce Beyza'lar geldi.
Bu da Ela'nın kıyafeti.
Dur bir lan.
Şöyle.
Şimdi biz Ela ile birlikte markete gidiyoruz. Meryem Nur önden gidiyor. İşte biz de bir şeyler falan alacağız bayram harçlıklarımızla.
Kombinimizi göster şöyle.
Şöyle. Bence şeker bayramındakilerden daha güzel oldu bunlar.
Şeker var. Oğlum bence ya eşortman tişört ben gayet mantıklı. Crop falan hiçbirini giyemiyorum zaten köyde.
Tam şurada çok kötü bir anım var benim.
Giyilmiyor yani, köyde yasak. İzin vermiyor.
Bu, hayır, bu köydekilerde şöyle bir şey var arkadaşlar. Bazı insanlar çok dik dik bakıyor ve bu beni çok rahatsız ediyor.
Evet, evet bak Ömür şort giydi. Ona rağmen herkes bakıyor yani. Bence bu yüzden eşortman tişört gayet mantıklı bir şey.
O sıra dün gece bizim dayımdan aldığımız kombinler.
Ama çok güzeldi. Gösterdim sana onları.
Evet, evet gösterdim.
Benimkini gördüler mi?
Bilmiyorum, görmemişlerdir.
Salak bu çocuk. Vallahi billahi yemin ederim salak bu çocuk. Cidden.
O sırada YouTuber'la hazırlanan Meryem Nur. Geleceğin YouTuber'ı arkadaşlar.
Ömür amca koy.
YouTube, YouTuber Meryem Nur.
Arkadaşlar herkesin kurban bayramı kutlu.
Arkadaşlar
Biz kurban kestik.
Evet, ben de
Koç kestik. Ben size göstermiştim zaten hangisi olduğunu.
Evet, hangisi olur ben bile biliyorum. Ben ikna oldum.
Arkadaşlar şimdi böyle şeyler aldım.
Tamam.
Bunları sizle az sonra beraber deneyeceğiz.
Tamam. Tamam. Tamam.
Hayatımda ilk defa işte Meryem Nur da şöyle dondurma aldı.
Aynen Ömür.
Çiçekli.
Ben de bunu aldım.
Tamam Ömür.
Bakalım tadını gerçekten çok merak ediyorum.
Sen süren YouTuber sen.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Arkadan da konuşanlar var.
Caner abi sen niye bir şey almadın?
Ömür abi imza abi.
<laughs> Bir tane imza verebilirim.
Git.
E, böyle anlaşmadık.
Ya bir durun.
Zaten sıcak.
Arkadaşlar şöyle, arkadaşlar şöyle bir şey aldım şu anda.
Ömür ben açıyor gibi yapayım sen hallet.
Karşınızda tadına bakacağım.
Afiyet bal şugar. Tam kapağı çıkar.
Oğlum iğrenç kokuyor lan.
İlk arkadaki kamera kat.
Kokusu güzel bu arada.
Bok gibi.
Ela katar mısın?
Dur ananı.
Ben ikna oldum Ela'nın YouTube olduğunu. Ömür bana katmadın hiç. Vay vicdansız.
Tadı güzel bu arada.
Ömür.
Gerçekten tadı güzel. Ya!
Katsana biraz.
Tadı çok güzel.
Ya bir sus. Ya yapma.
Bu bir şey. Oğlum biraz.
Sen ruh hastası mısın ya?
Anne bir şey demedim ya. Bu da her şey bugün kızıyor Allah'ım.
Ya bunlar niye bağırıyor sana böyle peki?
Bu triplere girdi.
Ama her şey bulaşıyor.
Bu da bana şey yapıyor.
Video çekiyoruz, bozuyor sürekli.
Anne bozuyor. Bir şeyleri almaya çalışıyor.
Ay ben dedim ki biraz bana katın dedi. Tamam dediler, video açıyorlar, değişiyorlar.
Ama biraz bir şey kalsın şu sala ben kattım.
Ay.
Ben çekeceğim.
Ela sen de konuşmana dikkat et bak gömeceğim seni oraya.
Anne ya bize bulaşıyor sabahtan beri.
Yapma. Arkadaşlar şu anda tadına bakıyorum. Tadı çok güzelmiş arkadaşlar. Ben beğenmeden sen beğendin mi?
Arkadaşlar ben şöyle bir süt içiyorum.
Ay şey çok
Arkasında bu var.
Sana soran olmadı.
Ya Caner abi bir sus. Nasıl bir tat geliyor?
Çok güzel, bakacağım tadına.
Tadı güzel. I stay, I stay. Benim İngilizce seviyem.
Bana katacak var mı arkadaşlar?
Arkadaşlar şu anda annemden aldım. Size iş yapıyor gibi göstereceğim kendimi. Gördüğünüz gibi şöyle çeviriyorum.
<laughs> Arkadaşlar çeviremedi.
Arkadaşlar şöyle yapıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi.
Bir dakika videoda çocuk.
Ben böyle marifetli biriyim arkadaşlar.
Ben ikna oldum.
Şu anda pişirmeye yardımcı oldum arkadaşlar.
Direkt saldırdım.
Etler burada.
Helal olsun lan, sen mi yaptın hepsini?
Birazcık çevirdim.
Tuz ekmeği unutmuşsun Ömürcüğüm.
<laughs> Olur öyle şeyler aşçılıkta arkadaşlar. Şöyle. Afiyet olsun bize.
Vallahi Ömür. Harcanıyorsun YouTube'da. Hem biraz boklusu olacak ama olsun.
Deme öyle, sofradayız.
İşkembe. İşkembe. Allah Allah.
Video çekiyordum.
Yiyirken sıkıntı yok. Vay be.
İşkembe yeniliyor mu anne?
Enfes.
Ela böyle bazen cahil gibi konuşuyorsun aşkım.
Her sokağa açacağız da.
Yapacak bir şey bulamadık. Su savaşı yapıyoruz. Ben kurulandım. Ela da şu anda burada böyle. Biraz saçlarımız ıslak, dedik ki biz de şey yapalım. Neydi bu, bisiklet sürelim dedik de. Ela birazcık garip sürüyor.
Ya mal dengemi kaybediyorum. İkimiz ağırız.
Bir garip oluyor. Abin daha ağır ve daha iyi sürüyor bu arada.
Oğlum abim ağır olduğu için sen zayıfsın abime göre. Biz sen aynı kilodayız.
Bir şeye çarptık.
Lazım.
Şimdi tarlaya geldik biz burada. Hayatımızda hiç tarla çalışmamış iki insan.
Ben çalıştım dün.
Güzel ama ya, siyah siyah. Ela'nınki, Ela tişörtümü giydi arkadaşlar. Hızlıca Ela.
Ömür.
Eğer Ela gibi bir yakınınız varsa böyle her şeyinizi giyer. Öyle bir insan.
Ömür.
Aa.
Kendimi...
Şu anda biz Ela ile buraya geldik. Ela hala bisiklet sürüyor. Bugün benim şoförlüğümü yapıyor Ela Hanım.
Ömür hadi dayıma verelim alalım.
Ünlü olmak yoruyor arkadaşlar.
İn mal in beyinsiz.
İşte böyle konuşmalar yapıyor. Burada Ela bu arada. Ela'nın gerçek yüzünü görüyorsunuz arkadaşlar.
Bakın hadi.
Araba çok güzel değil mi?
Ya hadi oğlum ya, plakasını niye gösteriyor?
Ben de böyle bir araba istiyorum. Ela, istediğin araba ne?
Rüyamda. Araba değil. Motor.
Motor istiyormuş. Ama daha bisikleti süremiyor arkadaşlar. Çok kötü sürüyor bu arada.
Dur bir bir. Kapat bir.
Oğlum.
Şu anda Ela'yla dondurma aldık. Her şeyi gösterdim bu arada. Bugün çok şükür artık bu köyden gidiyoruz. Burada kavurucu bir cehennem sıcağı var gerçekten.
Ama akşam gideceğimiz için hala bekleyeceğiz akşama kadar ve o gavur sıcağında bekleyeceğiz.
Bakın size şöyle bir tabela göstereyim.
<laughs> Pamukkale, Adaköy. Adaköy diye bir yer mi var ama?
Her yer var işte. Burası Sarayköy sığma.
Hani bana dondurma ısmarladı.
Öyle bir içimden geldi. Öyle içimden geldi. Ben üstümü tekrar değiştirdim. Dün giydiklerimi giydim. Az sonra hazırlanıp artık şuradan bir şekilde kurtulalım. Gitmek istiyoruz buradan. Öyle kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu salıncaktan bugün zaten hiç kalkmadım. Ben sürekli buradaydım. Hiç yerde değiştirmedim. Değişik bir kurban bayramı oldu. Olsun, eve gidince bunu montajlayacağım. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak, ben de çok merak ediyorum. Arkadaşlar arabayla gideceğiz. Ben şöyle Denizli'deyseniz bu Zafer gazozlar burada çok modadır. Bunlardan bir de Fanta var, onu aldım dayımdan. İki tane vişne reçeliyle çilek reçeli ben sevdiğim için falan aldım. Eşyalarımız falan var burada. Ee, az sonra gideceğiz Denizli'ye artık. Bence de artık gitme vakti geldi. Herkes de dağıldı. Baya kalabalıktı. Şöyle sokak, çok sessiz bir sokak yani. Ev böyle. Bir gün iPhone'um olursa daha güzel çekebilirim. Böyle gideceğiz işte. Gidiyoruz. Çantam, küçük çantam, terliğim. Her şey hazır. Diğerini de arabaya koyduk, gösterdim size. Şimdi artık eve gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar şu anda video böyle devam ediyor. Gerçekten çok garip bir şekilde hal aldı. Ela, Ela burada. Kamera açım çok kötü. Hastaneye geldik işte. Daha sonra anlatırım da işte sinek falan mı ne ısırmış bir şey işte ayağı şişmiş.
Alerjisi.
İşte alerji olmuş, onun için geldik biz de. Şöyle kötü gözüküyor.